Halka ilimi öğretebilmen için senin bir, sohbetlere gitmiş olman lazım. İki, kitap okuman lazım. Hadi kitap okumayı sevmiyorsun. Nefsin sıkılıyor, ruhun sıkılıyor. Çünkü kalbin kirli. Bir adam kitap okuduğu zaman sıkılıyorsa kalbi kirli demektir. İslami ilimleri, Kur'an okuduğu zaman sıkılıyorsa kalbi kirli demektir. Zikir yaptığı zaman sıkılıyorsa kalbi kirli demektir. Sohbet meclisine geldi. Muhammed Aleyhisselam'ın cennet halkası. Sıkılıyorsa kalbi, ruhu kirli demektir. Bozmuş. Fıtratını bozmuş. Şeytani yöne yönlendiği için huzur alamıyor. Halbuki mümin mescide, camiye girdiği zaman, ilim meclisine girdiği zaman çıkmak istemez. Oradan ayrılmak istemez. Bitmesini istemez. Münafık ilim meclisine girdiği zaman, zikir meclisine girdiği zaman içi sıkılır. Kafesin içindeki kuş gibidir. Devamlı surette kafesin dışına çıkmak ister. Kendini çek edeceksin. Ben bu ilim meclisinde, bu Kur'an meclisinde sıkılıyor muyum? Huzur mu buluyorum? Bitmesin mi istiyorum? İçini, kalbini, ruhunu bir teyit et. Seç. Bak, ona göre maneviyatın hakkında bir karar ver kardeşim. Dolayısıyla benim bu insanları uyarabilmem için ilme ihtiyacım var. İlim için ne gerekiyor? Sohbet meclisine gireceksin. Kitap okuyacaksın. Devamlı surette ibadete yönelmek yerine vakit namazlarını kıldıktan sonra kendini geliştirmenin yönüne gideceksin. Bayan kardeşlerimizin bugün en büyük yaptığı hata ne? En çok yaptığı hata. Bir başlıyorlar Kur'an hatimlerine. 20 hatim, 30 hatim, yüzlerce kadın WhatsApp gruplarında size WhatsApp gıybet gruplarını anlattığım kadar WhatsApp Kur'an gruplarını da anlatıyorum kardeşler. Kadınların WhatsApp Kur'an grupları var. Hatimler topluyorlar. Bu çok güzel bir şey. Fakat hatim miktarlarını o kadar fazla arttırıyorlar ki içlerinden bir tanesi bile Allah'ın kendisine ne söylediğini merak etmiyor. Abla, kaç defa hatmettim bu hatim grubunda Kur'an'ı? 60'tan fazla hatmetmişimdir hocam. Çok güzel. Peki Allah'ın kitabını başından sonuna bir meal, bir tefsir okudun mu? Vallahi hocam hiç vaktim olmadı. Kardeşler, biz bu Kur'an'ı devamlı surette okumakla emrolunmadık. Bizim emrolunduğumuz asıl şey bunu yaşamak. Yaşamak için orijinal lisanından okuması bir tarafa, senin bunu anlaman lazım. Anlaman için kendi dilinde bunu bir okuman lazım. Okuyacaksın, peşinden de tefsirini okuyacaksın. Allah benden ne istiyor ya? Tamam okuyorum ediyorum, bana keyif veriyor Kur'an okumak da. Rabbim benden ne istiyor, benden muradı ne? Bunu anlamak için hiçbir hamle yapmıyorsun. Allah bunu istemiyor. Bakın İslam alimleri Kurtuluşun yolunu 5 olarak belirlemişler. Bir adam kurtulmak istiyor mu? Cennete gitmek istiyor mu? Cehennemden ebedi olarak kurtulmak istiyor mu? Şu 5 farzı yerine getirmek zorunda. 5 farzı yerine getiremeyen asla kurtulamaz. Farz-ı evvel. Birinci farz. İlim. İlim olmadan, yani yapacağın iş konusunda bilgi sahibi olmadan düzelemezsin. Bilgi sahibi nasıl olacağım? Ben nasıl ilim sahibi olacağım? Bir, ya kitap okuyacaksın ya da okumuş olan alimlerin, ilim ehlinin meclisine gideceksin, sohbet dinleyeceksin. Farz-ı evvel ilim. Farz-ı sani itikat, ikinci farz. Kurtulmak istiyorsan doğru bir itikat sahibi olacaksın. Senin inandığın İslam, bugün farklı farklı İslamlar var. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle 73 farklı İslam. 72'si sapıktır ve cehennemdedir buyuruyor. Bir tanesi doğru yoldadır buyuruyor. Hangi yolu? Benim ve ashabımın gittiği yol. Ehli sünnet vel cemaat. Benim yolum ehli sünnet demektir. Ashabının gittiği yol vel cemaat. Cemaatimin gittiği yol demektir. Doğru olan tek yol bu. 72 sapık İslam, İslam dışı İslam, Muhammed Aleyhisselam'ın gitmediği yol. Benim patika yolum var. Benim tarikatım şöyle. Benim cemaatim böyle. Ben falanca hocaya bağlıyım, ben falanca şeyhe bağlıyım, ben falanca Mehdi'nin talebesiyim. Bizim yolumuz daha hızlı, daha pratik. Ana caddeden ayrılman gerekiyor. Ana cadde de Muhammed Aleyhisselam ve talebelerinin caddesi. Övgüler ve selam onların üstüne olsun. O ana caddeden ayrıldığın zaman, o geniş caddeden ayrıldığın zaman, patikaya girdiğin zaman 72 sapık fırka içine giriyorsun. Şiilik İslam'ı değil, Vehhabilik İslam'ı değil, FETÖ İslam'ı değil, mealcilik İslam'ı değil, Muhammedsiz Müslümanlık, ılımlı İslam değil. Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri nasıl itikad ettiyse, nasıl inandıysa benim inandığım İslam odur. İşte bunu diyeceksin. Bunu demedikten sonra şeyhin havada uçsa kaçsa sen cehennemdesin. Görüyorsun şeyhin havada kafir cinler kaldırmış uçuruyorlar. Görüyorsun adam havada uçuyor ya. İplik falan da yok. Bu adama iman etsen ebedi cehenneme gidersin. Çünkü o adam sana diyor ki Muhammed'in peygamberliği geçti, şimdi benim zamanım. Sahte bir İsa var zamanımızda biliyorsunuz. Hasan Mezarcı. Bu adamın şu Hasan diye birisi yok diyor. Ben İsa'yım diyor. O öldü diyor. Ben İsa'yım diyor. Devamlı tweetlerini falan bana gönderen insanlar var. Bunun tweetleri var. Her gün tweet atıyor. Kadınlardan başörtüsü emrini kaldırdım. Erkek ve kadın buluşmalarında zina olma hükmünü kaldırdım. Alan razı, veren razıysa sorun yok. Yazıklar olsun senin insanlığına. Yazıklar olsun. İslam'a hakaret etmek bu kadar basit, bu kadar kolay. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliği bitti, artık benim dönemim geldi. Bana iman etmeyen kurtulamayacaktır. Bakın doğru itikatta olmazsanız sabaha kadar namaz kılsanız cehenneme gidersiniz. Nefsinizi yoruyorsunuz, bedeninizi yoruyorsunuz ama asla kurtulamazsınız. İkinci farz doğru itikat. Üçüncü farz amel.
İstediğin kadar ilim sahibi ol. Bilmediğin hiçbir şey olmasın İslam'a dair. Ama amele dökme, yaşama. Kimse seni kurtaramaz. Kurtulamazsın. Çünkü bilgi hayata geçirirsen sana fayda sağlar. Hayata geçirmezsen hiçbir fayda sağlamaz. Farz-ı Rabi'a, dördüncü farz, ihlas. İlmin var, itikadın doğru, amelin var ama ihlasın yok. İbadeti Allah için yapmıyorsun. İnsanlar beni görsün diye yapıyorsun. Namazı, akşam namazını şu camide kılayım. Adamın kızına talip oldu, kayınpeder adayımın beni görmesi lazım. Ne oldu bu ibadet? Kime bu ibadet? Allah'a mı? Kayınpedere mi? Kızıyla evlenecek ya. Kayınpeder de inançlı bir adam. Namaz kılmayana kız vermiyor. Benim de ön safta olmam lazım. Kayınpederin beni görmesi gerekiyor. Riya girdi. Yani gizli şirk. İbadete gizli şirk girdi. Gitti. İbadet gitti. Kurtulamazsın. Dördüncü farz bu. Beşinci farz ne? Beyne'l-havf ve'r-recâ. Korku ve ümid arasında olmak. Devamlı surette korku ve ümid arasında bulunacaksın. Asla kendini emniyette, güvende hissetmeyeceksin. Tamam ya, bu kadar ibadet yaptım. Bir tarikata da kapağı attım. Kerem Hoca'nın sohbetindeyim artık. Benim işim bitti, kurtardım paçayı. Dediğin anda sen ayvayı yedin. Senin Kerem Hocan kendini kurtaramamış. Sen nasıl kendini kurtaracaksın ya? Kerem Hocan ibadetlerini yapar, İslam'ı tebliğini yapar ve Rabbine güvenir. Allah'ım benim günahlarımı affet. Bunu der. Yapabileceğimiz tek şey bu. Devamlı surette Allah'ın beni affedeceğinden ümit varım. Ama devamlı surette aynı anda korkuyorum da. Ya affetmezse? Bu kadar çalışmam, bu kadar gayretim. Ya işler sonlarına göre değer taşır diyor İmam Ahmet bin Hanbel. Bütün işler sona göre değer taşır. Benim sonumu hayır et Allah'ım diye dua ediyor. Ya benim sonum hayırlı olmazsa? Hayatım boyunca İslam'a hizmet etmişim. Son anda gelmişler beni para dolu çantalarla kandırmışlar. Ve Vehhabi yapmışlar. Şii yapmışlar. FETÖ'cüler gelmişler bana 4 çantayla, dolarlarla beraber. Artık FETÖ hakkında, Hristiyanlar ve Yahudiler hakkında ayet hadis okumayacaksın demişler. Çantalarla beni kandırmışlar. FETÖ İslam'ına girdim. Yani Macron İslam'ı, Fransız İslam'ı, ılımlı İslam. Kim kurtaracak hocayı şimdi? Bu garantimiz yok. Dolayısıyla hep korku anında teyakkuz halinde olmam gerekiyor. Devamlı surette sizden dua istemem gerekiyor ki ayağım kaymasın. Ana caddeden, Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerinin ana caddesinden ayağım kaymasın diye bu kardeşinize dua ediniz. Tayfanın ayağı kayarsa diğer tayfa tutar, toparlar. Ayağa kaldırır. Kaptanın ayağı kayarsa tayfaların tamamı taklaya gider. Moby Dick gelir sizi yer. Moby Dick. Gemiyi batırır sizi de yer. Kaptan için daha fazla. Kardeşine ne kadar dua ediyorsan kaptan için ondan daha fazla dua edeceksin. Çünkü kaptanı gemi kaybederse Tayfalar bu gemiyi nasıl yürüteceklerini, nasıl su üstüne tutacaklarını, nasıl limana gideceklerini bilmezler. Kaptan çok kritiktir. İmamlar çok kritiktir. Bu yüzden Kur'an diyor ki يَوْمَ نَدَعُوا كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ. O gün herkes, mahşer günü herkes nida edilir. Kimle? Bi imamihim, imamıyla nida edilir, imamıyla çağrılır. Senin imamın kim? Senin imamın İslam düşmanı bir adamsa yandın. Senin imamın başörtüleri yasaklayan, Kur'an kurslarını kapatan, camileri meyhaneye çeviren bir adamsa yandın. Ayvayı yedin. Çünkü onunla çağrılacaksın. Benim imamım kim? Eba Eyyub el-Ensari. İstanbul'un imamı Eyüp Sultan'dır. Allah ondan razı olsun. Amin. Geçen hafta ziyaret ettim. Efendiyi. Dua ettim, Kur'an okudum. İnşallah şefaati üstümüze olsun. Amin. Biz bu imamlarla mahşere gideceğiz. İnşallah onların yolunda gitmeye devam edersek. Hadise bu. İbadette aşırıya gidersen dengeyi kaybedersin. Mesele bu kardeşim.